Hocam bench press yapıyor. yüz kilo basıyor. Artmıyor kilo artık, hani ne yapmalıyım diye. Arkadaşlar, kilo zaten artmak zorunda değil belli bir kapasiteden sonra. O zaman beş bin kilo mu kaldıracağız? Öyle bir şey yok.
İnsanlar o kadar aptal ki ya. Çok, çok aptallar ya.
Her kasın kaldırabileceği maksimum kilolar var. Herkese, kişiye göre de değişiyor bunlar. O yüzden belli bir noktaya geldikten sonra, yani yüz kilo artık bench basıyorsun, yüz yirmi kilo bench basıyorsun, çok iyi kilolar. Oradan sonra tekrar arttırmaya çalışın. Bu kadar. Artık tekrar arttırman lazım. Kilon tamam. Bu net. Bunun üzerine tartışma yok.
Efendim, çok haklısınız. Ayıp ettik. Özür dileriz.
Kilo artmıyorsa artık maksimum noktaya gelmişsin. Maksimum gücü almışsın. E, steroid de kullanmıyorsan, hani doping kullanmıyorsan artmayacak. O yüzden tekrar artacak. Çok daha iyi gelişim sağlayacaksınız.